Merhabalar. Ne olacak bu borsamızın hali arkadaşlar? BIST yüz ve e, almış olduğum, almaya başlamış olduğum bir hisse üzerinden analiz yapacağım. Ve bu hisseyi de birlikte sizlerle paylaşacağız. Hissemizin adı Aselsan arkadaşlar. Öncesinde bir BIST yüz ne alemde, ne yapmaya çalışıyor bir ona bakalım. Haftalıkta bir BIST yüz endeksimizi inceleyecek olursak Türk lirası bazında şu an için haftalık desteği on binlerde görünüyor arkadaşlar. Haftalık bazda endeksimiz bakın şu alan içerisinde gelgitlere başlamış haftalık bazda baktığımız zaman. Bu kutucukta üst taraflar sat, alt taraflar al olarak değerlendirilebilir. Tabii ki al satçı arkadaşlar için. Yani bu on bin bandını aşağıya kırarsa da aşağıda bir kutucuğumuz daha oluşacak. O da sekiz bin dokuz yüz ile on bin arasında. Tabii ki bunun yukarısı da haftalık bazda baktığımız zaman yeni zirveler ve yeni aralıklar olarak devam ettirebilir. Günlükte inceleyecek olursak E M A'lara bir bakalım, sonra hemen Aselsan'ımıza geçelim. iki yüz günlük ortalamaya yakın bir yere iğne atıp yukarı çekmiş arkadaşlar. Bu demek oluyor ki iki yüz günlükte hala alım için bekleyenler mevcut. Şu an için yüz günlük ortalamanın da altına kırıyor gibi gözükmekte. O da on bin altı yüz otuz birlerde bulunuyor. Geçelim şimdi bizim kendi hissemize, Aselsan. Aselsan'ı almaya başladık arkadaşlar. Bu arada yüz günlüğün de altına kırmış bulunmakta. iki yüz günlük ortalaması da yüz elli yedi yüz elli sekizlerde arkadaşlar. Aselsan'la ilgili bahsedeceğim birkaç şey var. İlk önce haftalık bazda yatay periyotlara ayırdım ben Aselsan'ı ve genelde nerede düştüyse ve ne kadar aralıkta gittiyse de eşit olarak böldürdüm arkadaşlar. Birkaç tane uyarı vereceğiz bunun hakkında. Hisseleri analiz ederken en çok kullandığım yardımcılarımdan biri R S I'dir. Birisi de hissenin nerelerde gidip geldiğidir. Yani siz buna destek, direnç veya kutucu aldığımızda aşağı yukarı giden yerler olarak da söyleyebilirsiniz. yirmi altı Şubat, yirmi iki Temmuz, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, yaklaşık beş aylık bir periyot arkadaşlar. beş aylık periyotlarda bir hep düşme eğiliminde bulunmuş genel olarak Aselsan ve daha sonra da beş ayda onu tekrar eski zirvelerine geri getirmiş. Yani her beş ayda bir yükselip düşmüş. Bu haftalık arkadaşlar bu arada. Şurada daha yüksek yükselmiş, tekrar düşmüş ve daha yüksek yükselmiş ve tekrar aynı periyotta baktığımız zaman düşmeye başladığını görüyoruz. Bunu en son nerede eski zirvesini görecek buna baktığımız zaman iki Mart iki bin yirmi altıyı gösteriyor. Kesin bir şey yok hiçbir zaman ama bu bir bizim için önemli bir unsur arkadaşlar. Yani benim için. Evet, bu ilk unsurumuzdu. Günlükte şu aşağıdaki bir indikatörden bahsetmek istiyorum size. Bir de yeşil yaktığı zaman genellikle artık toplamaya başlayabilirsiniz anlamına geliyor.
Neredeyse iki haftadır kırmızı yakıyor bu hissemiz. Günlükte şu an düşüşünü şuradaki desteğini de tamamlayacak gibi gözüküyor. O da yüz altmış dokuz ila yüz altmış sekiz arası. Yani buradan bir yüzde iki üçlük daha düşüş gösteriyor arkadaşlar. Evet, yüzde iki seksen yani yüzde üç yetmiş üç yani yüzde maksimum dörde kadar da düşeri var diyor ve ondan sonra bir tepki alacağını belirtiyor. Şuradaki R S I günlükte yeşil yaktığı zaman hissemiz de iyi bir hisse ise genellikle arkadaşlar yukarıya gitmeye artık başlıyor. Aynı şekilde şurada kırmızılar da arttıysa burada da sat artık sat uyarısı veriyor. Bunu daha çok mesela e, Ford Oto'yu açayım kısaca anlamanız için. Bakın şurada Ford Oto'yu almıştım bu dipten. Yani yüzde on yüzde yirmi bile verse çok güzel trade fırsatı sana sunabiliyor. Aynı şekilde bakın şuralarda kırmızılar artık yakmış, daha da belirgin olmuş. Oradan da düşmeye başlıyor. Yani eğer al sat yapıyorsanız yeşilleri gördüğünüz zaman almaya, toplamaya başlayabilirsiniz. Order block olarak değil, en az iki üç kere alım girerek almak bence daha mantıklı. Size yardımcı olacak. Sadece bu yeşil yaktı diye almayacaksınız ama birden fazla etkeni birlikte buluşturup bir analiz yapacaksınız. Zaten teknik analizin amacı da budur. Sadece tek bir şeye bakıp alınıp satılmaz. Haber akışı da çok önemlidir bu arada. Evet, şu an elimde elli bin liralık bir Aselsan var. Bugün Cuma, saat on dört Kasım Cuma on üç otuz yedi, on dört Kasım iki bin yirmi beş. Akşam kapanışında da bir elli bin liralık da alıp yüz bin liralığa tamamlayacağım Aselsan'ı. Bakın Aselsan şu arada gidip gelirken bunu yukarı kırmış ve şu kanalda devam ederken de bu sefer de bunu aşağıya kırmış. Bakın şu şekilde buraya kadar da gelmiş. Yukarıya doğru giden de bir aynı zamanda şurada gördüğünüz üzere takoz var. Maalesef bu takozu da aşağıya kırdı. Bu takozun hedefini de aldığımız zaman diyorum ya birden fazla etken var. Maalesef tek bir etken değil, yani her şeye bakmak gerekiyor. Bu kırdığı yerden hedefine bakarsak bu takozun şuradan kırdı dersek kabataslak şunu da alıp şuraya koyarsak, evet şu an hedefi de bakın kırdığı yerden en alttaki desteğimizle örtüşmekte. Burası da neresi? yüz altmış sekiz yüz yetmiş bandı. Çok kuvvetli bir alım bölgesi ki bence de bunun döneceği yer burası. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte arkadaşlar. Bu arada dört saatlikte baktığımız zaman aşağıya doğru da bir takoz var arkadaşlar. Bu takozu şöyle de çekebiliriz. Çok önemli değil. Şu bir garantici ekip var. Garantici ekibin bu takozu bakın şuraları zorlamış hep buraları ve buralardan red yemiş. Çok garanticiyseniz arkadaşlar şurada bir yerde bu takozu kırıp retest almasını bekleyebilirsiniz. Daha sonra da yükselişin devamını siz de bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yolum izlediğim yol arkadaşlar artık buralardan toplama yeridir. Çünkü bakın fiyat tekrardan bu aralığa girmiş ve bu aralıkta kendini devam ettiriyor. Artık şurada bir yol izleyecek muhtemelen.
Burada bu kutucukta git gel yapacak. Ki alsatçıysanız da bakın böyle gidiyor. Şu kırdığı yeri saymıyorum. Tekrar buraya geliyor. Alsatçıysanız da tekrardan bu kutunun üst taraflarında da satmayı hedefleyebilirsiniz. Aldınız buralardan, yaklaşık şuralardan tam üste gelmesini beklemeden şuralardan yüz seksen altılardan da alsatçılar için yüzde onluk bir kar marjıyla satma fırsatı verecektir diye düşünüyorum. Evet, Aselsan da şu an bu kutucuktaki yerine geri geldi. <laughs> Kutucuk. Ve bu burada sanırım devam edecek arkadaşlar. sıfır yirmi üç ya bu nedir yani, verme alay mı ediyorsun yani. Aselsan çok şişirildi arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin en iyi hissesi ama çok fazla şişirildi. Yani elli liralardan çok kısa bir sürede bakın şurada akümüle olduğu zamanlar yaklaşık ellilerden altmışlardan bir anda iki yüzlere iki yüz otuzlara kadar geldi. Yani bu dört kat yapar neredeyse. Biraz düşüş oldu mu direkt üzülmeye gerek yok. Kutucuk mantığı şu arkadaşlar. Şuraları. Şurada nasıl dolaşmış? Haftalık arkadaşlar bu, sizi yanıltmasın. Bu her bir mum bir haftaya denk geliyor. Bakın burada nasıl gezmiş? Al sat, al sat. Tabii ki bir alt kademeye veya bir üst kademeye de gidebilir. Ama genel olarak buralarda akümüle olduysa bir miktar toplama yeri olarak da varsayılabilir. Yani şu an günlüğe aldığımızda şurası bir kutucuk varsayarsak burası artık alım için bir fırsattır deriz. Buralarda toplamaya başlarız. Bu kutucuğun alt tarafları, R S I'nin dip tarafları alım için kuvvetli bir alarmdır bizim için. O yüzden Aselsan'ı toplamaya başladık. Ee, ben ekranlarımı da paylaşacağım. Midas üzerinden almaya başladım. Hatta şu an telefonumdan bakayım kaç üzerinden almışım, ne kadar var elimde. Bunun ekran kaydını da bu videoya koyacağım. Birlikte takip edelim. Evet, şu an iki yüz elli dokuz T L zararımız var. Ben iki yüz elli adet almışım. kırk üç bin dört yüz T L değerinde. Ortalamamda yüz yetmiş dört altmış dörtmüş arkadaşlar. Bunun dışında alsat hissesi olarak hiçbir şey yok elimde. Ee, kızım Derin için biriktirdiğim bir portföyüm var. O da, e, yaklaşık on hisseden oluşuyor. Onun da videolarını zaten Onur'un Evreni kanalında bulabilirsiniz. Bu açtığım sayfa yeni bir sayfa arkadaşlar. Burada sizlerle birlikte, e, alım satım yapmayı, trade yapmayı düşünüyorum ve bunları teknik analizle birlikte de desteklemeyi düşünüyorum. Bunlarla birlikte hisselerimiz artık alım bölgesine geldiğinde sizlerle paylaşacağım ve hisselerimizi birlikte takip edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam edecek olursak Aselsan'a kapanışta bir yüz bin liraya tamamlayacağımı söylemiştim fakat biraz geciktim. Geciktiğim için de emirlerimi biraz daha geç girdim. Sonuç itibariyle Aselsan'da toplamda seksen bin dokuz yüz altmış bin liralık bir alımımız gerçekleşti. Ortalamamız da arkadaşlar sizlerle Midas'ın ekran fotoğraflarını da paylaşacağım videoda. E, toplamda yüz yetmiş beş nokta on bir ortalama yaptık. yetmiş beş nokta ondan almış olduk. Biz bu Hisseyi ortalamamız bu oldu. Benim amacım yüz bin liraydı ama seksen bin lirada kaldık. Önemli değil. Pazartesi günü açılışa göre bakarız. Bu aşağıya inen takozun da alt tarafında bir destek aldı. Akşama doğru son on dakika e, alıma geçti BIST yüz hisseleri. Bizim de şu ikinci yerden muhtemelen döner dediğimiz yerden arkadaşlar e, dönüşünü gerçekleştirdi gibi gözüküyor. Şu an oradan baktığımız zaman e, dipten baktığımız zaman bir yüzde iki nokta yetmiş dörtlükte bir iğne attığını görüyoruz günlükte arkadaşlar. Bakın kanalın alt tarafına bir iğne atıp yukarıya çıkmış. Aynı zamanda yataydaki bizim kutumuzun en alt desteğinden de dönmüş gibi gözüküyor. Birebir değmez. O yüzden biraz üstüne emir koymakta fayda var. Değebilir. Buradaki gibi aşağıya iğne de atabilir. Kapanışta alımlarımı yapacağım demiştim. Şu an ortalamam yüz yetmiş beş nokta on ve sizlerle birlikte takip edeceğiz. Karımız dört yüz on bir lira doksan dokuz kuruş, sıfır elli birlik bir yüzdelik karımız var. E bakalım şu yeşil hoşuma gitti. R S I'deki yeşil alım işareti hoşuma gitti. Şu bakın akümüle olduğu yerdeki bu kutucuktaki gidiş gelişlerini de devam ettireceğini düşünüyorum. O yüzden buranın da dip tarafında eklememiz hoşuma gitti arkadaşlar. Buranın alt tarafına gider mi? Tabii ki gidebilir. O zaman ona göre de yol izleriz. Hızlıca bir de Borsa İstanbul'a bakalım. Kapanışa doğru alımlar geldiği için orada da yukarıya doğru bir eğilim vardı. Günlüğünü açtığımız zaman evet şu şekilde bir E M A'ları kontrol etmek istiyorum. Yani E M A yüzü kırıp tekrar retest almıyordur umarım oraya ama iki yüzden yine bir destek aldı diyebiliriz tam değmese de. Aselsan'da alımlarımızı gerçekleştirdik. Ee, devam ederse düşüşler, örnek veriyorum arkadaşlar. Akümüle olduğu yer burası, şu bölge. Bu bölgede şu an bezdirip tekrar aşağı atabilirler. Yani bu şöyle gezdirebilirler. Bence burası da herkes için toplama alanı olacaktır benim düşünceme göre, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Tabii ki aşağıya da kırabilir. Aşağı kırarsa da burada oluşacak bir kanalda ekleme yapmak gerekir. Her zaman şunu öneririm ben ki çoğu trader bunu önerir. Tek bir seferde order block yerine arkadaşlar parça parça almak her zaman daha iyidir. Bir parça buradan alırsın, bir parça düşerse buradan alırsın. Yeni yeni kanallar ve kutular oluşturup oranın dip bölgelerinde almak her zaman için faydalıdır. Evet, Aselsan'da şunları bir silelim. İzlenimimiz bu şekilde. Dolar bazında Aselsan'a bir de bakacak olursak hızlıca. Dolar bazında da bakın iki tane kutucuk koymuştum ben önceden. E, bu kutucukların da tam olarak e, ortasında, yani şu fiyat dört elli sekiz ile dört dolar arasında giderken Evet, bakın gördüğünüz gibi kırıyor, yukarıya gidiyor. Tekrar kutunun içine giriyor ve dip noktasına geliyor. Şimdi izleyeceğiz. Buradan tepki almasını bekliyorum arkadaşlar ki burada da dolar bazlı da yeşil yakmış. R S I'miz çok önemli bir yardımcı noktamız. Buradan tekrardan kutunun üst noktasına gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. O da tekrar dört dolar elli dokuz sentleri gösteriyor. Tabii ki burada da durmaz. Muhtemelen bu kutuyu kırıp devam edeceğini varsayıyorum. Tekrardan zirvelere geleceğini de düşünüyorum. Şu an buradan zirvelere gitmesi de arkadaşlar yaklaşık yüzde on dört şu kutunun üst noktası. Zirveleri de yüzde otuz ikiler. Şöyle bir yol izleyebiliriz. Durmadı diyelim. Geldi bu kutunun içine girdi. Şu alt noktaları bence alım için güzel noktalar olacaktır. Ya bu bitmez. Bunu bitiremezsiniz. Bakın şurada bir kutucuk daha var. O gelirsiniz buraya da koyarsınız. Yani sizin için alım parçalı olmak zorunda. iki üç günde bir veya haftada bir video atmayı düşünüyorum. Aldığım hisseleri, sattığım hisseleri de bu kanalda paylaşacağım. Umarım size yardımcı olacaktır. Uzun vade yatırım yapmayacağım burada. Sadece kar güdeceğim. Uzun vade yatırım yaptığım kanalım zaten Onur'un Evreni kanalı ve orada kızıma düzenli her ay alımlar gerçekleştirdim. Videolarla gezdiğimiz yerleri de paylaşıyorum. Onu da videolarla gösteriyorum. Evet. Şimdilik bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aselsan alımlarımıza geçtik. Bir sonraki video ise altın S bir hakkında olacak. Çünkü elimde trade olarak bir de altın S bir bulunmakta. Muhtemelen hafta sonu da onun videosunu yaparız. Sizinle paylaşırım. Bugün on dört Kasım iki bin yirmi beş Cuma saat sekiz buçuk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.